Aa, Baran ne gelmiş? Aç. Kim o? Sabahtan beri çalmış.
Bir daha kes işte ya, bir daha çek. Allah Allah.
Yok yok, gel gel. Gel bakalım neymiş bakalım. Ne acaba?
Bomba lan.
Bomba mı acaba?
Bir de onu Şebelemettin göndermişler. Ana Şebaba gibi bana acaba bir hediye mi aldı ki?
Şebo sana hediye almış. Aç bakalım.
Ama. Hadi gel oğlum açalım seninle. Ne almış? O an Bey diyor. Bu neymiş? Lan Şebe, Şebelemettin. Sen pasta sever miydin?
Aa!
Aşkım. Bana pasta almış anne.
Şebo mu almış onu sana?
Evet.
Ay.